Sizlerle birlikte dün yaptığım Minecraft dünyasına devam ediyorum arkadaşlar. Bugün yine o farklı serinin devamını yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar o farklı seri niye şöyle farklı seri dedim? Çünkü şöyle bir yanı var farklı serinin arkadaşlar. Biz bir dünyada iki kez oynayacağım. Sonra sileceğim dünyayı. Silmeyeceğim aslında. Arkadaşlar bildiğiniz gibi en son bizim altı tane çam kütüğümüz vardı. Tüyümüz vardı ve çiğ tavuğumuz vardı. dokuz tane pişmiş koyun eti, pişmiş koyun eti vardı beş tane daha arkadaşlar. Ben şimdi şu tüyü bırakayım, gerek yok. Kütük de gerek yok. Çiğ şey yok. dokuz eti de bırakan bize beş yeter yeter. Yeter yeter. Mesela fırtınalarda ben oyunu diyordum. Sadece gece oynayabiliyorum. Kar da yiyor arkadaşlar oynayan da. Yani bana şey lazım, kazma lazım. Crafting table. Şey. Aa, sopa. Çemçe. Çam kütüğünü yapabilir miyiz ki? Ama çam odun kalası oluyor ya. Olmaz ki arkadaşlar. Benim çık çıkıp normal şu ağaçlardan toplamam lazım ama o da kararıyor zaten şu an. Boş yere çıkmayayım. Acıkmışız, hemen et diyelim. Hiç olmuyor. Arkadaşlar bir tane sopayı bulduk ama bir tane değil. Fazlası lazım. O yüzden benim baya bir lazım olacak. Şuradan ben bir hemen kırayım hepsini arkadaşlar. Üstüme gar düştü arkadaşlar. Hemen şunu meşe odunu, bu ne? Çam kütüğü mü? Ben iki saatte çam mı topluyorum? Hangisi meşe hangisi çam ben ne bileyim. İşte şu değil mi?
Bu ne bakalım? Meşe kütüğü. Karıştırmışız artık. Şunu da alalım. Şunu da döndürek. Şu an yapabiliriz. Yapalım arkadaşlar. Bizim ev şu taraftaydı. Şunları alalım. Şunları da alalım. Bizim ev şuradaydı. Evet, nerede? Oradaydı. Benim toprağa ihtiyacım var. Niye? Çıkacağım yani arkadaşlar. Oraya çıkmak için toprak lazım birkaç tane arkadaşlar. İçeriden gelen sesler için özür dilerim. Bize on bir tane yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Fazla bile geldi. Şunları büyütelim. Şunu şu anlık alayım. Şuraya dikeyim. Benim bir kazma yaptım. Arkadaşlar bana kazma çok gerekiyor. Şu gereksiz olanları atalım hemen. Sen de. Şimdi kazmayı niye yaptım? Kömür toplayacağım. Ha, bu evimi bozmayacağım. Nasıl olacak o? Nasıl olacak? Nasıl olacak? Ha, şurada kömür varmış. Şunları toplayalım hemen. Abi X P çıkmasın, kömür çıksın. Şu yünleri alacağım.
O kadar mı? Dört tanecik mi? Ya yuh be. Abi dört tane de çıkartmazsın ya. Bulacağım yünleri şurada. Hemen kıralım şunları. Arkadaşlar böyle buldum, çok iyi oldu ya. Ama ev bozuldu arkadaşlar. Bozulmadı aslında. Şimdi tamam. Ben nasıl çıkacağım oraya? Şu toprağı, toprağımızı alalım. Tahta kazma gel bakalım. Arkadaşlar ben böyle yapınca da evimin şekli bozulacak arkadaşlar. Bir şekilde biz düzeltiriz ya. Tamam, yeter bu kadarlık kömür arkadaşlar. Düşmüş ki. Şimdi nah çıkacağız arkadaşlar. Çıkmıyor. Şu beyaz yünü alalım. Şimdi oraya nasıl düzelteceğim? Dur olmadı ya. Şunu alalım.
Ya çok kafaya takmayalım onları arkadaşlar ya. Şu kazmayı da koyalım. Sabahmış zaten. Oy. İşte bizim dört yemek. Bir dakika. Şu kömürleri de bırakayım arkadaşlar. kırk bir kömür olmuş. Şimdi benim kaç yemeğim var arkadaşlar? İşte toplam on beş tane, on altı. on altı tane yemeğim var arkadaşlar. Ben gidip biraz toplayacağım ve şu günler çıkarken lazım olacağı için topluyorum. altı tane yüzü topladı. Şöyle karşıya geçmemeye özen göstereceğim. Karşıda bir domuzcuk var. Yoklar ya. İşte biz evimize geri dönelim. Ah, neredeydi ev? Evet, oradaydı. İşte ben o evi aslında güzel yapmıştım ya. Şurası. Karnımız da acıkmış. Crafting, crafting, crafting. Ne şarjı taht? Şarjı İki ağacı tahtan sonra yünlerimi sonradan açacağım.
Şuraya koyayım. Arkadaşlar akşam olmuş, hemen uyuyalım. Gün yeni doğuyor zaten. Bunları hemen toplayacağım. Bu yünler bana lazım olacak arkadaşlar. Niye lazım olacak diyeceksiniz. Kerem sana yün niye lazım olacak? Çünkü bir daha yatak yapacağım. O yüzden şuradan toprak toplayacağım ben. Bayağı bir toprak lazım. Toprakları aldık mı? yirmi dört tane. Bize yeter mi? Yeter sanırım. Arkadaşlar korktum, yine başıma geldi. Yine yavaşladık. Ha, ya. Arkadaşlar evimiz çok güzel bir büyütme işlem yapmış bulunmaktayız. Onları güzel yapıyoruz. Ama düşmeyelim de. Sonra günümüzü şöyle sen şöyle sen şöyle. Ha. Evimiz tam mis gibi olmuş arkadaşlar. Altı toprak yetmeyecek ama bir daha hep toprak alamayacağım. Yoksa toprak toplamak yerine yap evini yat, oyna, ye. Ye yat yani. Buraya bayağı bir toprak mali oldu arkadaşlar da. Ya düş dedim mi sana ya? Sen düşmüşken toprak toplayalım. Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız?
Arkadaşlar yeter bu kadar. Ya yine mi düştüm ya? Ay neyse ki çıkma yolu var. Niye çıkmıyor oraya? Çünkü taş var. Abinin toprak. İşte böyle bayağı bir güzel durdu. Toprak yetti, bir kat daha yapalım. Ama oralar boş kalacak. Orası da boş kalsın. O zaman şurada boş kalsın. Saçma bir yere koyduk. İşte ben bu evde mutluyum ya. Güzel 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 yaşıyoruz işte. Ama bana meşale lazım birkaç tane. Kömürlerimizi alalım. Tahta küreğimiz kalmış. Crafting table. Çubuk yapacağım. Ben meşale yapacağım bayağı bir. otuz üç kömür kalsın. otuz iki tane meşaleyi ne yapacağım? Ne yapacağım? Kullanacağız. Çünkü mesela şimdi biri buraya, biri buraya, şöyle, şöyle. Geceleri dışarı, dışarı çıkarsak falan. Şuraları da koyalım. Buraya hemen bir yün koyayım. Hemen şunu da kıralım. Arkadaşlar niye buraya kırıyorum? Çünkü oraya da meşale koyacağım. Hı. Evimiz bayağı basbayağı güzel oldu yani. Kalan meşaleleri de koyalım.
Ama nasıl çıkacağız? Böyle çıkacağız. Wow. Yam yam yam. Şu an gitme. Aa, o zaman çiğ etleri pişirelim ama şöyle altı kömür alayım. İki tanesi kalsın orada. Şurada tavuk pişe koysun. Diğerinde de bir yakıt değil, bir yakıt daha koyalım. Şuraya koyayım. Şunlar da pişsin. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşım aradı. Hep ben ne yapsak acaba? Arkadaşlar bu daha yirmi bir dakikalık video olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Minecraft videoma like atmayı, abone ol, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bay bay.